Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bubble tea deniyoruz. Bubble tea deniyoruz ama bubble tea yaban mersinli. Yaban mersinli, yaban mersinli. Çilekliyi denemiştim. Bu sefer de yaban mersinli istiyorum. Denemek istedim. Dur. Açalım. Burada bir pipeti var. Ama açalım. Açtık. Birlikte şöyle pipetini. Durun. Açalım. Zor açılıyor pipeti. Heh, açtı. Ve böyle pipeti. Pipet uzuyor mu diyeceğim de pipet pipet. Heh. Arkadaşlar, pipete dikkat edin. Bu kadar uzuyormuş. Ama buradan açıldı. Açılmadı. Açıldı dedim. Durun, bir açıp geleyim. Açtım. Şöyle. Çok güzel. Deneyin.